Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar, güzelce bir niyetten geçirelim içimizden arkadaşlar. 3 defa olacak şekilde tabii ki niyetleniyoruz ve bakalım falımızda neler varmış, neler olacak canlarım. Evet, ağırlık olarak kahve olacak arkadaşlar. <clears throat> Tarot ve kahve yorumcu ama ağırlık olarak dediğim gibi kahve olacak. Sesim biraz bozuk arkadaşlar, kusura bakmayın artık. İdare edelim inşallah. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından özel fallarınız için ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar. Abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutmuyoruz. Gelin bakalım bizi neler bekliyormuş, kaderimizde neler varmış, kahvemizde, niyetimizde, bahtımızda neler yaşayacakmışız. Gelin beraber yorumlayalım arkadaşlar. <clears throat> Şunu unutmayın arkadaşlarım, 21 gün aynı niyetle dua ederseniz eğer o duanızın gerçekleşme olasılığı çok fazladır. Bunu asla unutmayın. Çünkü inanç olan bir kavram vardır. Bir şeye ne kadar çok inanırsanız onu o kadar çok kendinize çekersiniz. Bir şeyi ne kadar çok düşünürseniz o şekilde hep hayatınıza o şeyler çıkacaktır. Örneğin hep taksiyi düşünürsünüz ya da hep taksi isterseniz bir bakarsanız her yerde taksi vardır ya da sarı renk vardır arkadaşlar. Hani sizin yüreğinizde ne geçiyorsa, dileğiniz ne varsa, niyetiniz ne varsa arkadaşlar bunu kesinlikle ve kesinlikle çok tekrarlamanız gerekiyordur ve içten dilemeniz ve inanmanız gerekiyordur ve inanın ki o olacaktır, gerçekleşecektir. Evet, <clears throat> gelin bakalım. Güzel niyetlerle bir başlangıç yapalım arkadaşlarım. Neymiş kaderimiz, vay. Dediğim gibi güzel düşünceler güzel şeyleri çeker arkadaşlar. Güzel başlangıçlara vesile olur her zaman. Onun için her zaman güzel düşünmekle başlayalım. Ne kadar zor, ne kadar kötü koşullarda olursak olalım, muhakkak iyi düşüncelerle iyi bir başlangıç yapalım. Yani mucizelere inanalım. Evet, şöyle yeni iki tane başlangıcınız var arkadaşlar. Maddi ve manevi olarak <clears throat> güzel bir başlangıçlarınız olacak, onu söyleyebilirim. Ve iki tane başlangıcın birisi parayla alakalı, ikincisi arkadaşlar şöyle biriyle sıkıntınız var, bir barışma sözünüz var mı diye soracak olursanız onu göremiyorum. Onu da ekleyebilirim size. Hayırlısı diyelim arkadaşlarım ve bakalım bahtımıza neler ve ötesi ne varmış Allah'ın izniyle. İşle alakalı sıkıntılar yaşayanlarınız var arkadaşlar. İşle alakalı haber bekleyeniniz varsa onunla ilgili bakın filiniz çıkmış. <clears throat> Ama şöyle burada sizin bir kararsızlığınızın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Maymun iştahlılığı çok görüyorum sizde. Yani bir işe başlamak istiyorsunuz ya da aklınızda bir niyetiniz var. Bir niyete doğru gerçekleştirmek istiyorsunuz, başlamak istiyorsunuz. Karar veremiyorsunuz.
Ya da karar verirken hep bir başkalarının etkisine kalıyorsunuz arkadaşlar. Ya da daha, yani örneğin parasal anlamda daha karlı bir işe girmek istiyorsunuz ama aslında daha rahat olan bir işten kaçıp karlı bir işe girmek istiyorsunuz. Para açısından ama iş ağırlığı açısından değil. Bunun gibi bir maymun iştahlılık söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle karar vermeniz gereken şeyler var. Tamamıyla bir şeyi düşünerek bir başlangıç yapın. Çünkü o zaman sizin yararınıza olacaktır. Belki de kısa vadeli gibi zor bir başlangıç olabilir. Kısa vadede size zararı olabilir. Yani şöyle öbür iş gibi yararlı olmayabilir ama uzun vadede gerçekten çok güzel bir nasiplerinizin olduğunu ve o nasiplerinizi yaşayacağınızı da çok içten söyleyebilirim size arkadaşlar. Tabii ki karar sizin canlarım. Ve şöyle arkadaşlar bakalım. <clears throat> Şöyle bu ay sanki çok misafirinizin olduğunu ve çok güzel bir başlangıç olacak. 2022 çok güzel bir başlangıç olacak. Bakın bir nişan atma olayı var hayatınızda. Şöyle bir yüzük olayı kırılmış ve aranızda çok büyük sıkıntılar yaşanmış arkadaşlar ve ailesel bir durum olmuş. Aslında ailelerin girmesinden kaynaklanmış ya da aile büyüklerinin hani kendi aranızdaki sorunu üçüncü kişiye taşımanızdan kaynaklanan bir sıkıntılar olmuş ve ayrılık olmuş arkadaşlar bu insanla. Bu nişan atma olayı gerçekleşmiş. Bakın çok güzel atınız var, çok güzel kısmetleriniz var ve bu kısmet sonucunda bir evlilik de görünüyor diyebilirim. <clears throat> Bu evlilikte arkadaşlar şöyle hani maddi manevi olarak yeni bir başlangıç olacak. Yani yeni bir aile kuramı var. Yeni bir başlangıç, yeni bir ev olabilir. Yani her şey bir evlilikle başlayacağını söylemesem de yeni bir eve geçiş olacak ya da yeni bir hayat, yeni bir iş de olabilir arkadaşlar. Güzel bir başlangıç var. Bakın iki sayısı çıkmış ve iki tane göz aydınlığınız var. Biri şöyle dualarınızla ilgili arkadaşlar. Bir caminiz var. Dualarla ilgili bir niyetiniz olacak. Sanırım niyetiniz gerçekleşecek ve bu gerçekleşen niyetinize bağlı olarak dualarınız olacaktır arkadaşlar. İkincisi parayla alakalı olacak ama bu para size sıkıntı olacak. Ya paylaşımda sıkıntılar yaşayacaksınız. Büyük sorunlar yaşayacaksınız ve şöyle arkadaşlar inatlaştığınız, sinirli olan bir kişi var. Egosu tavan, kendini gerçekten her şeyi bilen ve sizi şöyle sözleriyle, davranışlarıyla küçümseyen bir kişi var arkadaşlar. Bununla bir tartışmanın söz konusu olacak. Dikkatli olun. Size söyleyebilirim. Hani şöyle dost görünüp de sıkıntı yaratan bir karakter. Hani çok sinirli, sinirinden dolayı belki de yapıyordur ya da gerçekten iç sesinden dolayı artık neyin etkisine kalıyorsa bir sıkıntılar size yaratacaktır. Evet arkadaşlar ve şöyle Hayatınızda bir şeyleri çekmeye, bir şeyleri yapmaya ve sürekli çok uğraştığınız bir şeyle alakalı. Hani çok bugüne kadar çok uğraşmışsınız. Hayalleriniz olsun, iş hayatınız olsun, daha farklı olsun, düzenliyim ya da sevdiğim bir insanla evleneyim, sevdiğim bir hayat süreyim tarzında işte hayalinizde olan bir şey gerçekten çok uğraşmışsınız ama olmamış. Yani bazen bazı yerlerde vazgeçmek gerekebilir ya da sabır ya da zamana bırakmak gerekebilir. Nasibinizdir ama belki de nasibinizdeki zaman gelmemiştir. Her şeyin bir vakti vardır ama siz onu çok hızlı istiyorsunuz. Hani bazen pişmeniz gerekebilir ama bazen biz bunun hükmünü bilemiyoruz. Onun için her şey hızlı olmasını istiyoruz. Bazen de durmanız gerekip de tevekkül etmeniz gereken bir konu yaşayacaksınız arkadaşlar. Dikkat edin ve yani olmuyorsa çok zorlamamanın gerektiğine inanıyorum. Orada durun ve zamana bırakın canlarım. Bakın şöyle burnu uzun, saçları şöyle ne dalgalı ne kıvırcık bir tane bayan var arkadaşlar. Size şöyle bir laf taşıyacak, getirecek. Hani sizi ve eşinizi, sizi ve ailenizi etkileyecek bir durum olacak arkadaşlar. Siz belki de bunu eşinizle konuşacaksınız ama eşiniz zaten şöyle klas dediğimiz udun olayı vardır. Yani siz ne yaparsanız yapın onu memnun edemediğiniz ya da sürekli hep hani siz bir şeyler yapıyorsunuz ama o kesinlikle kendine ödün vermeyen bir eşiniz vardır. Hani hiçbir şeyden anlamıyor, romantikliği sıfır, her şeyi sıfır olan ve siz aslında ilişkiyi yürüten kişi sizsiniz. Belki de çok seviyorsunuz ya aranızda gerçekten çok güzel bir bağ var ama davranışları olsun, şeyleri olsun kendine göre her şeyi yorumluyor arkadaşlar. Ve sizin söylediğiniz bir söz ona ağır gelecektir. Hani şunu iyice tartın, ölçün. Eşinize aktardığınız bilgiye, söylediğiniz bilgi size şey olarak gelmesin, zehir olarak gelmesin arkadaşlar. Hani eşiniz tamamıyla bunu anlayamadığı için ya da kendi kafasına göre karar verdiği için sizi yorabilir, sizi zora sıkabilir arkadaşlar ve kendi arkadaşınızla muhabbetinizi azaltacaktır. Hani bir nevi aslında eşiniz belki de dolaylı yollardan da sizi kısıtlamaya çalışıyordur. Hani sadece bana bağımlı olsun, sadece bana muhtaç olsun, hani arkadaşı olmasın, dostu olmasın, sadece benimle ilgilensin tarzında bir anlayış da sergileyebilir arkadaşlar. Yani bu aralar onun bencilliğiyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar <clears throat> koçunuz var. Hani bu insanla daha önce de konuşmuşsunuz. İş hayatınızı etkileyen bir şey. Hani konuşmuşsunuz, her şeyi rayına oturtmuşsunuz ama hani siz kendi dünyanızda her şeyi rayına oturtsanız da aklınızdaki yani karşınızdaki dediğim kişi de bir sıkıntılar görünüyor. Hani bazı şeyleri tamamıyla oturtulmamış, bazı şeyleri özel hayatıyla alakalı. Hani size şöyle bir şeyler yansıtabilir. Siz kesinlikle kesinlikle burada arkadaşlar bu olayın içine girmeyin. Çünkü size sıkıntı olarak gelecektir. Hani siz ne kadar uzak durursanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bakın çok güzel bir haber gelecek. Uzaktan değil, şöyle hani parmaklar arkasında olan bir insandan size bir haber gelecek ve şu an sanki gerçekten sizinle konuşmaya çok ihtiyacı olan bir insan bu. Öyle görüyorum, böyle bir bakışları var. Çok sıkıntılı, sorunlu, sanki biriyle bir konuşmaya ihtiyacı var. Bir şeyleri paylaşmaya ihtiyacı olan bir karakter olarak görünüyor. Bu insanla bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Bakın kendinize bir şeyler alacaksınız. Giyiminize, kuşamınıza çok dikkat ediyorsunuz. Titizliğinize, her şeyinize çok dikkat ediyorsunuz ve çok batıyorsunuz. Yani göze çok batıyorsunuz arkadaşlar. Hırsınız, güzeliniz ya da bakımınız ya da kendinize olan güveninizden dolayı bir şeyleri çok insanların gözlerine batıyorsunuz. Güzel bir yolculuğunuz var. Çok yakın bir zamanda bir yolculuğunuz olacak arkadaşlar. Ve şöyle 3 kişili olan bir yolculuğunuz olacak arkadaşlarım. Hani her şey güzel gidecek gibi görünüyor. Onu söyleyebilirim. Kalbinizi güzel kelebekler uçuşacak. Şöyle bir kokarcanız var. Hani nedir? Kötü bir şeyler değil de tamamıyla değil. Hani birilerine mi çok güvendiniz? Çok hani sırrınızı mı verdiniz arkadaşlar? Fark ettiniz ama biraz geç fark ettiniz. Onu söyleyeyim. Yani sırrınızı birine mi güvendiniz? Bir şey mi yaptınız? Biraz geç fark ettiniz ve bunun şeyini belki de size zarar etmeyecektir ama büyük bir ders olacaktır arkadaşlar. Hani güvendiğiniz insan ya da yapamaz dediğiniz insan, hayır kesinlikle böyle bir şey olamaz dediğiniz kişi hani sizi gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğratacak. Öyle görünüyor. Dikkat edelim. Biraz kafanız karışık bu aralar arkadaşlar. Bakın gelenleriniz gidenleriniz çok fazla. Yoğunluğunuz çok fazla. Hani belki de siz de seviyorsunuz işte koşturmayı, misafir ağırlamayı, insanlarla konuşmayı, insanlar arasında olmayı çok seviyorsunuz. Ama bir yerden sonra gerçekten size her şey ağır gelmeye başlamış. İnsanların dertlerini dinlemekten siz de yorulmuşsunuz. Yani ne kadar anlamaya çalışsanız da, ne kadar uğraşsanız da, çabalasanız da tek taraflı bir ilişki oluyor arkadaşlar. Yani hep karşıdaki taraf alıcı, siz vericisiniz. Ne yaparsanız yapın. Hani insanlar sadece dertlerini anlatmak, yani kendilerini düşündükleri için sizinle varlar. Bakın elinizde bir meşale var. Güzel canlarım, bir şeyin hedefine doğru, bir şeyin gerçekleştirmek, yani hayallerinize doğru adım adım ilerliyorsunuz. Eğitim hayatınızı da etkileyen bir durum da olabilir bu. Bakın parça parça eşyalarınız var. Parça parça bir şeyleriniz var. Hani hayal ettiğiniz bir şeye doğru adımlar atıyorsunuz ama burada atınız tamamıyla daha kalkmış değil. Hani tamamıyla şöyle hareketliğe geçmiyor. Çünkü önünde iki tane tümseği var arkadaşlar. Bu tümsekten sonra yani iki tane engeliniz ya da iki tane zamanınız var. İki vakit dediğimiz bir kavramdan sonra bunlar gerçekleşecek. Onu söyleyebilirim.
Arkadaşlar ve bekar olan arkadaşlar bakın iki kişinin arasında kalıyorsun. Yani ya birini siz çok kıskanıyorsunuz ya da gerçekten size bir teklif gelecek. Yeni bir başlangıç olmayacak. Çünkü bu teklif şöyle önü kapalı. Ya siz reddedeceksiniz ya da beğenmeyeceksiniz arkadaşlar bu tekliften dolayı. Bir şeyler sizi durduracak. Yani bir şekilde sizi engelleyecek bir şey var ve siz bu teklifi kabul etmeyeceksiniz arkadaşlarım. Ama şöyle aklınızdaki insandan dolayı, sizden kaynaklanan bir kavramdan dolayı değil de aklınızdaki insandan dolayı olacak bu. Onu söyleyebilirim size. Ve bakın K harfi var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle L harfi var. Bu harflerle ilgili arkadaşlar şöyle oturup bir karar vereceksiniz. Ailenizle oturup büyük bir karar verilecek arkadaşlar. Bütün aileyi etkileyen bir durum. Parayla ilgili yani bir şöyle bir şeye imza atacaksınız ama her şeyin sonucu paraya dayanıyor arkadaşlar. Parayla kaynaklanan bir şey olacak ama şu an sadece konuşulacak ve konu kapatılacak. İlerleyen zamanlarda tekrar bu konu konuşulacak. Belki de daha önce de konuşulmuş ama çözüm bulunmamış arkadaşlar. Şu an tekrar gündeme gelecek. Bir fırsat olarak düşünebilirsiniz bunu dediğim gibi. Ama tekrar konu konuşulacak ve kapatılacak. Çünkü burada sadece bütün aileyi etkilese de bütün sülaleye sanki sıçrayan bir şey var. Yani bütün sülalenin duyulmasını istemediğiniz bir şey sadece aileyi etkiliyor ama herkesin burnunu soktuğunu istemediğiniz bir şeyden dolayı kapatılacak arkadaşlar. Ve zamanın gelmediğini düşüneceksiniz. Bakın canlarım, sizin etrafınızda biri her şeyi burnunuzu sokuyor arkadaşlar. Siz şöyle hani siz sağa giderken o sola giden bir kişi. Siz gerçekten artık bunu bu insanı hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Kırmak istemiyorsunuz ama her şeye burnunu sokuyor. Yani siz nereye giderseniz gidin size eteğinize yapışmış. Her şeyinizi öğrenmek istiyor. Her şeyinize karışıyor. Yani her şeyinize bir yorum yapıyor. Onu söyleyeyim. Ve siz gerçekten bundan artık bir muzdaripsiniz. Biraz sıkıntı olmaya başlamış siz. Yani şöyle hani artık kendi dünyanıza kendi kendinize karar veremiyor gibisiniz. Yani bunun hep etkisi altında kaldığınız için arkadaşlar. Bakın bir şeyi iki kişi çekiştiriyor. Arkadaşlar bir sevgiliyi çekiştirmeyin değil mi? <laughs> Böyle bir kişiyi kesinlikle çekiştirmeyin. Bir şeyi çok iki kişi bölüşemeyecek arkadaşlar. Hani bir şey var ama iki kişi çekiştiriyor. Herkes kendine göre çekiştirecek arkadaşlarım. Hani bir konuda belki de sizi ikna etmek isteyen iki kişi olabilir. Belki de iki yerden teklif de gelebilir. Demin de söyledim ama hani öyle görünüyor arkadaşlar. Bir konuda şöyle bir şeyi iki taraf çekiştirecek.
Onu söyleyebilirim. Bakın bebek olayı var. Düşük olayı var arkadaşlarım. Hayırlısı diyelim. Nasip artık. Ötesini bilemezsiniz arkadaşlar. Ve namlunun ucunda bir kişi var ve çok sevdiğiniz bir insan namlunun ucunda arkadaşlar. O insana çok güzel bir haber gelecek. Şöyle önü aydınlık, uzaktan bir haber ve özlediği bir insanla alakalı arkadaşlarım. İnşallah tez vakitte bir görüşmeler olur diyelim. Ama üzerinde çok şey var. Şöyle göz olduğunu söyleyebilirim ya da aileden kaynaklanan dış etkenler çok fazla. Hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.